Tesbih namazı kılmanın fazileti var mıdır? Enes Hoca'nın yaptığı araştırmaya göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatında hiç tesbih namazı kılmamış. İbadet konuları kafaya göre olmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den görmemiz lazım. Zayıf bir hadiste tavsiye ettiği ifade ediliyor. Dolayısıyla bu Peygamber Efendimizin usulüne uygun bir şey değil. Onun için bunun kılınabileceğini söyleyemeyiz. Peygamberimiz miraca çıkmış mıdır? Tabii ki çıkmıştır. Yani ayet-i kerimelerde çok açık ve net olarak var. Bununla ilgili bizim internet sitemizde şey var değil mi? Sohbet. Miraç diye yazarsa bu kardeşimiz orada görür. Yani miraca çıktığı bütün detaylarıyla Kur'an-ı Kerim'de var. Şimdi gelenekte Mekke'den Kudüs'e gittiği Kur'an'la sabittir. Göklere çıktığı efendim hadisle sabittir derler ki bunun aslı astarı yok. Öyle Kudüs'e gittiği falan yok Peygamber Efendimiz. Doğrudan 7. kat semaya çıkmıştır. 70 yılında yıkılmış olan Beyt-i Makdis'in kapısını penceresini saydırıyorlar rivayetlerde Peygamber Efendimiz'e. O gün bugün böyle bir bina yok. İşte ilgili ayetler dikkatle okunmayınca bu tip şeyler oluyor. Selleme inanmamak için İsa gelecek diye bir şey oluşturmuşlar. Tamam, anladık. Zerdüştler Muhammed Aleyhisselam'a inanmamak için Mehdi gelecek diye bir şey tutturmuşlar da bizim Müslümanların derdine. Sen derdin ne kardeşim? Sen Mehdi ile İsa'nın gelmesiyle ne alakan olur? Gelse ne yapacak? Efendim İsa Aleyhisselam gelirse, mesela hadisler de uydurulmuştur bu konuda. Hatta Buhari'de başka yerlerde de var. İsa Aleyhisselam gelirse, dolayısıyla Mehdi gelecek mi? Şimdi ben eskiden müftülükteyken gelir bana sorarlardı, Mehdi gelecek mi? Vallahi bilmiyorum, eğer gelecekse bizim çaycıyı çağırırdım, çay kaldım, Mehdi geliyormuş, bir bardak çay hazırla. Ne olacak yani? Kardeşim böyle saçma sapan şey olur mu ya? Mehdi'nin çıkış zamanı ve Deccal'le mücadelesini anlatırsanız çok sevinirim. Bunu anlatılmışından verelim isterseniz. Bizde var yani, Mehdi diye girin şeye, kurandersi.com'a, orada görürsünüz. Bunlar uydurma şeylerdir. Mehdi, Deccal falan böyle uydurma şeylerdir.
Ramazan ayında iki kişinin oruç tutmaması ruhsatı var. Bunlar da bunların tutmaları daha hayırlıdır. Peki adetli kadın için ne deniyor? Ramazan'da oruç tutması haramdır diyor. Ya Allah emretmiş o ayda oruç tutmayı. İki kişiye ruhsat vermiş, onu da tutması hayırlıdır diyor. Sen oruç tutmanın farz olduğu, Allah'ın emrettiği zamanda kadına diyorsun ki oruç tutman haramdır. Görüyor musunuz bozulmaları? Bozulmaları görüyor musunuz? Haramdır diyorsunuz. Halbuki helal. Azrail bir tane mi? Aynı anda birçok insan dünya değiştiriyor. Bir kere Azrail isminin geçtiği bir ayet-i kerime yok. Efendim? Hadiste de yok. Hadiste de yok. Yani ne hadiste var ne ayette var. Ama bize dört büyük melekten bir tanesi diye öğrettiler onu. Delilleri ne, kaynakları ne doğrusu ben bilmiyorum.